Arkadaşlar merhaba. Ssanyong Musso Grand araçlarımız için özel koltuk altı çekmeceler ürettik ve oldukça beğenildi. Bu araçlar, gördüğünüz iki Musso Grand'ımız bizim kendi araçlarımız. Ankara Kahramankazan'da fabrikamız. Halihazırda zaten savunma sanayi ve bazı otomotiv gruplarına yedek parça üreten bir ana sanayi firmayız. Bunlar tamamen kendi araçlarımızda nacizane beğendiğimiz, yani ihtiyaç duyduğumuz halde tasarımlarını yaptık, argelerini çalıştık. Ondan sonra sizlerin huzuruna sunduk. Aynı zamanda Trendyol, hepsi burada gibi ve Facebook'ta Musso Grand Türkiye grubunda da bu ürünlerin tanıtımları ve ilanları mevcut. Sosyal medyadan ulaşan arkadaşlarımıza ben zaten yorumların altına iletişim numaralarımızı bırakacağım. Bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan gelen arkadaşlara daha uygun, daha yardımcı şekilde yardımcı oluyoruz, hizmet veriyoruz. Aynı zamanda farklı ürünlerimiz de var. Bunlar neler? Karter koruma, bagaj box, bagaj separatör, fitil, stop çerçevesi gibi birçok ürünümüz var. Plastik aksamlarda da hizmet vermekteyiz. Aynı şimdi burada gördüğünüz teleskopik kızakların bağlantıları. İçinde bir epidiyem malzeme kaplıdır. İçine ne koyarsanız koyun ses yapmaz. Kapattığımız zamanda da kilitlemeli sistemdir. Kaba bir görüntüsü yoktur. Sağlı sollu takımdır. 2 adettir. Ve burada ve ana koltuk bacağına sabitlenir. Hiçbir delik delinmez. Bilgilerinize sunarım. Takip ederseniz sevinirim. Bundan sonra güncel yeni videolar gelmeye devam edecek. İlginize, alakanıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.